Aşkta asla yüzü gülmeyen yedi isim.
Ama bence Ali isminin hayatta yüzü gülmez ya.
Ali ismi listenin altıncı sırasında.
Hiç gülmüyor abi. Barışlar var mı?
Barışlar listede yok bence, Barışların zaten yüzü güler.
Neden?
Barışlar genelde yakışıklı olur ya. Barış Alper de örneği zaten.
Emirhan var mı?
Listede yok. Düzenli gidiyor demek ki.
Furkan da yoktur.
Furkan da listede yok.
Merve?
Merve listede yok. Merve'lerin de evet, düzenli bir ilişkisi olmuyor genelde.
Eliflerin gitmeyebilir. Onlar da direkt evlilik.
Elif bence de listede olmalıydı ama listede yok.
İpucu var bence artık.
Kardeşimin ismi var.
Ha, Uğur.
Uğur listenin üçüncü sırasında ama çocuğun gayet düzenli bir ilişkisi var. Diğer Uğurlar ne düşünüyor bu konuda yorumlara belirtsinler.
Benim tanıdığım bir Uğur vardı. Bir terk edildi. O günden sonra asla kendine gelemedi çocuk.
Erkek hali Can olan bir isim var.
Cansu.
Cansu listenin yedinci sırasında. <laughs> Can'dan Cansu'ya gitmemiz de bayağı iyi oldu. beşinci sırada bir kız ismi var. Şeyma.
Olabilir.
Çok fazla yorumda bulunamayacağım. Şeymalar yorumlarda bulunsun. İkinci sırada Selin var. Aşk hayatı bir türlü iyi gitmiyormuş. Tüyo vereyim birinciyi. İstanbul'da bir semt ismi.
Tuzla.
<laughs> Saçma örnekler verdik bu isimlerde ama Fatih listenin birinci sırasında.
Fatih. <laughs>
Aşkta asla yüzü gülmüyormuş.
Ya Fatih ismini çok tanıdığım olmadı. O yüzden yorum yapamayacağım. Fatihler bir yazsın.
Listenin sadece dördüncü sırası kaldı.
Aklımda son bir isim var.
Söyle.
Mehmet mi?
Mehmet listede yok. O zaman listeyi ve dördüncü sırayı izleyenlerimize soralım. Sizce listenin dördüncü sırasında hangi isim var? Sizce listede hangi isimler olmalıydı? Listedeki isimler hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, Gentg'yi takip etmeyi unutmayın.